Edirne İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri Ramazan Bayramı öncesi sürücülere yönelik drone destekli uygulama yaptı.
Bayram arifesindeyiz. Bu bayram üzeri kötü şeyler yaşadık. Amirim ben gidiyorum, bunların fotoğrafları yapıyorum.
Uygulama kapsamında vatandaşlara emniyet kemeri, cep telefonu, kırmızı ışık ve yaya öncelikli denetim gibi kural ihlallerine karşı bilgilendirmeler yapıldı. Trafikte hız yapan ve kuralları ihlal eden sürücülere ise idari para cezası uygulandı.
Не аз не знам за какво става въпрос.
Sürücüler de bayram tatilinde trafikteki herkesin çok daha dikkatli olması gerektiğini söylediler.
Uykusuz yola çıkılmaması ve trafik kurallarına son derece riayet edilmesini öneriyorum. Hatalı sollama, sürat her zaman felakettir. Bunlara dikkat edersek herhangi bir sıkıntı olmaz. Yani bunlar çok önemli trafikte. Hata kabul etmiyor trafik.
5414 Merkez bayram tedbirleri süresince yapmış olduğunuz uygulamalar ve göstermiş olduğunuz gayretten dolayı teşekkür ederim.